Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. İnşallah bugün yine beraberiz. Bugün yine güzel bir ders işlemeye gayret göstereceğiz. Risale-i Nur'dan, yani Kur'an'dan aldığı hakikatla, Peygamber Efendimiz'den Aleyhisselatü Vesselam aldığı hakikatla ve kainat kitabından aldığı hakikatla bir koyunun süt vermesi gibi o sütten yine istifade etmeye çalışacağız inşallah. Bugün namazın manası, namaz vakitlerinin manasına dair İnşallah 9. sözü işlemeye çalışacağız. Ve bu 9. sözü okurken de dedik ki bugün bir de dershanemizden bir yayın yapmaya gayret gösterelim. Bakalım artık yeni normal süreçler başlamaya, devam etmeye yönelik hareketler var. İnşallah bu normal süreçler tam normale döner de, yeni normal değil de tam normale döner de böyle yan yana kol kola sarılarak, muhabbet ederek derslerimizi yapmaya devam ederiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 9. söz. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardi ve aşiyye ve hine tuzhirun. Mealen, haydi siz akşama ve sabaha kavuştuğunuzda Allah'ı tesbih edin de ve öğle vaktine erişince de, ikindi vaktinde de ve öğle vaktine erişince de Allah'ı tesbih edip namaz kılın. Evet. Ey birader! Benden namazın şu muayyen 5 vakte hikmeti tahsisini soruyorsun.
Pek çok hikmetlerinden yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarruf-ı ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye-i ilahiyenin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerin iki vakit ortasında toplanmış yekununa karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Yani hakikaten bu vakitler her birisi ayrı ayrı inkılap başı. Yani bir sabah namazı vakti, yani güneşin doğmaya vakti, güneşin artık doğmaya yaklaştığı vakti. Bunlar büyük bir inkılap başı aslında yani. Büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm. Yani 100 yıl gece yaşansaydı da ondan sonra güneş çıksaydı bütün insanlık o vakitte uyumayıp acaba nasıl bir şey olacak, nasıl doğacak bu güneş diye hayretle izleyeceklerdi yani. Sonra güneş acaba 100 yılda bir karanlığa dönseydi o karanlığa dönüş esnasında insan uyur mu yoksa hayretle bu vaktin nasıl geçtiğini mi izler? Ya da güneşin tam ortada olduğu vakti. Bunların her birisi ayrı ayrı birer büyük inkılap başı, büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm. Fakat bize bunlar işte akşam olması, sabah olması gayet normal gelmiş, artık alışmışız. Fakat bunların her birisi için Allah'a sonsuz hamdü senalar etmemiz lazım. Sabah vakti için, öğlen vakti için, ikindi akşam yatsı vakti için. Yani yatsıdan sabaha kadar olan vakitteki uyku nimeti için ayrı bir şükür. Evet, birinci nükte, namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen takdis etmek, hem kemaline karşı lafzen ve amelen, lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Yani namazın manası öyleyse neymiş? Şükürmüş. Evet. Kavlen ve fiilen sübhanallah demek. Ya. Demek tesbih ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedirler. Ondandır ki namazın harekat ve ezkarında bu şey her tarafında bulunuyorlar. Hem ondandır ki namazdan sonra namazın Namazın manasını tekit ve takrar edilir. Namazın manası şu mücmel hülasalarla tekit edilir. Yani kusura bakmayın, teknik arızalar olabiliyor. İnternetimiz pek iyi değilmiş. İnşallah dershanemizde yayınlara devam ettiğimizde bitireceğiz inşallah, yükselteceğiz. Böyle yani Rabbim sen her türlü eksiklikten ve noksanlıktan uzaksın. Biz bunu biliyoruz ve söylüyoruz da. Yani üstüne yatmıyoruz. Kulağımızın üstüne yatmıyoruz. Söylüyoruz ve fiile Allah'adır diyoruz. Teşekkür Allah'adır diyoruz. Sonra sen ne büyüksün, en büyük sensin ya Rabbi. Allah en büyüktür diyoruz. Bu şekilde ibadetin manası şudur ki dergâh-ı ilahide abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp de hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani rububiyetin saltanatı istiğfar ile ve Rabbini bütün nekaisten pak ve müberra ve ehli dalaleti hem de rububiyetin kemal kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudret-i samedaniyenin azameti hayret içinde Allahu Ekber deyip huzur ile rükûa gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Hem rububiyetin nihayetsiz hazine Rahmeti ister ki abd kendi ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. Demek namazın efal ve akvali bu manaları tazammun ediyor. Bunlar için taraf-ı ilahiden vaz edilmiştir. Üçüncü, nasıl ki insan müşanın bir timsali münevveridir, namaz dahi bütün ibadatın envarını şamil bir fihrist-i nuraniyedir ve bütün esnaf-ı mahlukatın elvan-ı ibadetlerine işaret eden bir harita-i kutsiyedir. Yani bütün kainatın bir çekirdeğindeyiz. Fatiha'da bir Kur'an büyüklüğünde.